üç yüz altmış derece değerlendirme bir çalışanın yöneticilerinden, yani bir üstünden aldığı feedbackler olabilir. Beraber çalıştığı, aynı departmanda, aynı kısımda çalıştığı kişilerden aldığı feedbackler olabilir. Artı bir de eğer yönetici pozisyonundaysa, yani altında başkalarını yönettiği bir ekibi varsa gene o altındaki arkadaşların, kişilerin değerlendirmesi neticesinde tüm alanlardan, tüm, e, taraflardan gelen geri bildirimlerin toparlanarak o kişiye verilmesi ve aslında o, o geri bildirimin gene şirket olarak değerlendirilmesi şeklinde düşünebiliriz. Bir anlamda çalışanlarının verimli olarak gerçekten şirketin değerleriyle uyumlu bir şekilde ve verimli bir şekilde çalışıp mutlu olup olmadığını ölçmek, aynı zamanda performanslarını bir şekilde doğru tarafta düzeltmek ya da doğru tarafa doğru performansını iyileştirme noktasında bir yön vermek kendilerine, yol göstermek amacıyla kullanılan aslında sistemler. Genel olarak üç yüz altmış derece performans değerlendirme yöntemleri noktasında tabii bu bir büyük bir çalışma olmuş oluyor. Tüm çalışanların böyle birbirini değerlendirdiği, kendini değerlendirdiği ve birbirini değerlendirdiği bir yaklaşım oluyor. Şirketlerin bu noktadaki periyot olarak hani üç yüz altmış derece performans değerlendirme anketlerini ya da üç yüz altmış derece performans değerlendirme sistemlerini genelde baktığımızda yılda bir kez ya da belki bilemediniz iki kez yapması mümkün olabiliyor. Diğer türlü büyük bir çalışma olduğu için ve bir iş yükü gerektirdiği için genellikle periyot olarak yılda en az bir kere yapmak gerekiyor. Ama bazı şirketlerde baktığımızda yılda iki kez de yapılabiliyor. Faydalar arasında baktığımızda eğer üç yüz altmış derece değerlendirme sistemi yapılmadığı takdirde, yapılmaz ise genelde yöneticiler, en tepede bu performansı genelde değerlendiren kişiler çeşitli noktalarda aslında hakikaten ön yargılarına bağlı olarak değerlendirme yapmış oluyorlar. Halbuki üç yüz altmış derece değerlendirme sistemi sayesinde sadece kendi düşüncelerinin haricinde de başka departmanda, başka belki o çalışanın birlikte çalıştığı departmandaki kişi de onu değerlendiriyor sonuçta. Orada belki de yöneticinin hiç görmediği bazı sorunlar ya da işte iyiler, iyilikler de olabilir bu. Yani iyi, iyi tarafları da olabilir personelin. Yani belki daha kötü taraflarını da değer, görme imkanı bulmuş oluyor. Dolayısıyla bunlar gün yüzüne çıkmış oluyor. Bunun haricinde tabii kariyer planlama, çeşitli terfi, zam, prim ya da motivasyon tarafında da baktığımızda gene şirkete çalışanlarının motivasyonunu daha iyi yönetmesi için ya da çalışanlar arasındaki adaleti sağlandığını bir anlamda emin olunması adına gene bunlar da gene yüz altmış derece performans sistemleri bu açıdan da gene şirketlere çok ciddi fayda sağlıyor olacaktır.
Gelelim dezavantajlarına. Dezavantajları, daha doğrusu zorlukları da diyebiliriz belki. üç yüz altmış derecenin zorlukları şu. İyi bir aslında sistemle bunu ele almak gerekir. Çünkü datalar gelecek. Diyelim ki elli kişilik bir çalışan olan bir şirket olduğunu varsayalım. Bu noktada elli kişilik çalışanda bile baktığımızda bir kişinin en az üç dört farklı kişiden, mesela bir kişi var, bir pozisyon var, pazarlamada çalışıyor, satışta çalışıyor. Satışta çalışan kişi bir, satış müdüründen bir feedback alması lazım. Bir. İki, yanında çalışan arkadaşından feedback alması lazım. İki, belki bir yönetici pozisyonunda, belki altında çalışan başka birisinden daha feedback aldı. Üç, geri bildirim. Bir de kendini değerlendirdi, etti dört. Dört çarpı elli, iki yüz. iki yüz tane form demek bu. iki yüz tane netice demek. Ve bu neticelerin hepsinin bir yerde depolanması ve analiz edilmesi demek. Dolayısıyla data anlamında bu geri bildirimlerin alınıp analiz edilmesi ve üç yüz altmış derece performans değerlendirme sisteminin neticede bir özet raporlama ve, e, ve analiz sonucunun çıkması gerekiyor ki aksiyon alınabilsin. Gene zorluklarından biri herkesin bu, e, üç yüz altmış derecede performans değerlendirme sisteminde geri bildirim verecek, kendi personelini ya da kendini de değerlendirme noktasında herkesin aslında bu sistemi, bu projeyi ya da bu çalışmayı gerçekten, e, sahiplenmesi gerekir. Orada verilen yanıtların doğru olup olmadığı, ne kadar objektif olduğu tabii ki bunlar da gene zorlukları arasında. Bir de motive etmek gerekiyor tabii ki bu bağlamda. Hani bunun neticesinde ne olacak? Bu çalışma neticesinde bazı korkular olabilir. Yani işte bunu nasıl değerlendireyim? İşte diyelim ki bir anket geliyor. Yanındaki arkadaşın değerlendirme noktasında. Ama acaba bu değerlendirme acaba kendisi bilecek mi benim nasıl değerlendirdiğimi gibi mesela bu tarz kaygılar duyabilirler. üç yüz altmış derece geri bildirim gene işte bir kişinin, şirkette çalışan bir kişinin kendi üstlerinden, beraber çalıştığı arkadaşlarından veya yönettiği kişilerden geri bildirim alması ve belki kendisine değerlendirmesi. Genel olarak baktığımızda dört ila sekiz farklı kişiden aslında, e, geri bildirim alınabilir. Yani üç yüz altmış derece geri bildirimin esas faydası başkaları tarafından da şirkette genel olarak örnek teşkil edecek ve pozitif olarak adlandırılabilecek belki yeteneklerin ya da davranışların neler olduğunu aslında hemen hemen şirketteki herkesin anlaması adına açık olmak durumunda. Üç farklı boyutta belki de bu form oluşturulabilir. Bir, gerçekten temel yetkinlikler bazında değerlendirme yapılabilir. Temel yetkinliklerden kasıt bir, bir kişinin temel yetkinlikleri, şirketin gene ana amaç ve hedefleriyle bağlı olabilir bu. Ama genel olarak baktığımızda işte iş disiplini, işte iletişim, genel olarak yardımlaşma, müşteriye karşı yaklaşım, birlikte çalıştığı arkadaşlarına karşı yaklaşım, genel yaklaşım, işte pozitif, negatif vesaire kişisellik, kişisel özellikleri de buna dahil edebiliriz.
İşte doğruluk, şeffaflık, işte çalışkanlık vesaire vesaire. Temel yetkinlikler dediğimiz aslında bulunduğu departmandan ve e, yaptığı, bildiği eğitim vesaireden bağımsız bir şekilde bir kişide olmasını beklediği, şirketin üst yönetiminin olmasını beklediği yetkinlikler nelerse bunlar şeklinde bir değerlendirme kısmı oluyor formlarda. formlarda. İkincisi fonksiyonel yetkinlik diyebiliriz. Fonksiyonel yetkinlik bu sefer daha detayına iniyoruz. Fonksiyondan kasıt o çalıştığı departman, çalıştığı bölüm neyse bununla alakalı fonksiyonel yetkinliklerle alakalı gene bu formda çeşitli sorular olabilir. Fonksiyonel yetkinlikler noktasında işte diyelim ki çalıştığı departman satış departmanı ise örnek. Satış departmanında belki bir müşteri ilişkileri yazılımı ya da sistemi kullanma yetkinliği örnek verilebilir. Bir üçüncü boyut belki yönetsel yetkinlikler dediğimiz daha böyle belki yöneticiler ya da yönetici adayları için olması gereken genel yönetsel yetkinlikler. İş verme ve delegasyon yetkinliği ne? Çalışanlarını, ekibini motive etme e, derecesi ne gibi yönetsel yetkinlikleri değerlendirme noktasında bu tarz sorular da gene olabilir.